Şimdi kardeşlerim, bugünkü dersimiz belki hayatımızın özetini ifade eden bir derstir. Bugünkü dersimiz çok önemli. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ımız buyuruyor ki: Ya eyyühellezîne âmenû âminu. Nisa Sure-i Celilesinde. Ey iman edenler iman edin diyor. İlginç bir ifade değil mi? Ey iman edenler iman edin diyor Allah'ımız Celle Celaluhu. Kardeşlerim, eğer bizim hayatımızda namaz, namazımız, orucumuz, zekatımız, kurbanımız, infakımız, ümremiz, haccımız, hastalıklarımız, ölümümüz, ölüleri görmemiz eğer bizim hayatımızda sıradanlaşmış ise, evet sıradanlaşmış ise, yani artık namaz bize, namaz bize kardeşlerim bizi iyiliğe sevk etmiyorsa, oruç bizi takvaya götürmüyorsa, kurban bizi kurbiyete, Allah'a yakınlaştırmıyorsa, ümremiz bizi ömrümüzü imar etmiyorsa, hastalıklar bizi ölüme hazırlatmıyorsa, ölüm bize nasihat etmiyorsa, yani bu ibadetler bizim hayatımızda çok sıradanlaşmış ise, Allahu Teala bize diyor ki: Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman edenler, ey bu değerleri hayatına alanlar, bu değerler sizin hayatınızda artık bir rolü yoktur. O zaman yeniden iman edin diyor. Kardeşlerim, namazın iki tane görevi var Kur'an-ı Kerim'de. Tenha anil fahşai vel munker. Namaz sizi kötülükten, haramlardan alıkoyar diyor. Namazın iki görevi var. Eğer bu iki görevi yerine getirmiyorsa bizim hayatımızdaki namaz, kardeşlerim biz namaz kılmıyoruz demektir. Bakın Şuayb aleyhisselamın kavmini Allah Kur'an'da anlatınca, Şuayb aleyhisselamın kavmi tartıda hile yapan bir topluluktu ve helak oldular. Onlar Şuayb aleyhisselama dönüp diyorlar ki: قَالُوا يَا شُعَيْبُ أَصَلَاتُكَ تَأْمُرُكَ أَنْ نَتْرُكَ مَا يَعْبُدُ آبَاؤُنَا أَوْ أَنْ نَفْعَلَ فِي أَمْوَالِنَا مَا نَشَاءُ. Ey Şuayb, senin namazın mı Allah'ın dışındakilerine tapmamızdan, malımızı dilediğimiz gibi kullanmamızdan bizi alıkoyan, bunu sana emreden, bunu bize söylemeni sana emreden senin namazın mı? Bakın demek ki namazın bir fonksiyonu olması lazım kardeşlerim. Namazın bizim hayatımızda bir etkisi olması lazım. İşte Allah'ımız buyuruyor ki eğer bu ibadetler sizin hayatınızda ibadetten adete dönüşmüş ise, sıradanlaşmış ise, namazınız, orucunuz sadece eğilip kalkmaktan, aç kalmaktan ibaret olmuş ise Allah diyor ki ey iman edenler, imanınızı kontrol edin. İmanınızı gözden geçirin. Bir daha iman edin. Bir daha namazı okuyun. Bir daha orucu okuyun diyor. Çünkü siz iman ettim diyorsunuz, Allah'a inandım diyorsunuz, ona itaat etmiyorsunuz. Peygambere inandım diyorsunuz, onun yolundan gitmiyorsunuz. Kitaba inandığınızı söylüyorsunuz, kitaba göre bir hayat yaşamıyorsunuz. Allah buyuruyor ki imanınızı kontrol edin diyor. Muhterem kardeşlerimiz, bakın bir mümin, bir mümin hayatının merkezinde iman vardır. Müminin hayatının merkezinde ne vardır? İman vardır. Müminin kızması, sevmesi, müminin zevkleri, müminin hayat tarzı, müminin pikniği, gezisi, müminin ticareti, müminin evlenmesi, boşanması, aile hayatı, akrabalarıyla münasebetinin kaynağı neresidir? O imanıdır. İman kaynaklıdır mümin. Bakın bugün Batı'nın, bugün Batı, Avrupa, Uzak Doğu ülkeleri, bunların bunların hayatının merkezinde şirk vardır. Hayatının merkezinde küfür vardır. Hayatının merkezinde isyan vardır. Bunlar hayatlarının merkezindekine uyuyorlar. Müminin hayatının merkezinde iman vardır. Yani mümin o imana soracak, ona göre iş yapacak. Bakın muhterem cemaatimiz. Biz mesela Kur'an-ı Kerim'e iman etmişiz değil mi? Elhamdülillah iman etmişiz. Biz Kur'an'ın neyine iman etmişiz? Çok kutsal bir kitap kutsallığına mı iman etmişiz? Sadece onu okumaya mı iman etmişiz? Onun bizim hayatımıza biraz sevap katacağına mı iman etmişiz? Ölümümüzü onunla uğurlayacağımıza mı iman etmişiz? Muhterem cemaatimiz. Yoksa biz Kur'an'ın bazı ayetlerine, işimize gelen ayetlerine iman edip işimize gelmeyen ayetlerini inkar mı etmişiz ha haşa? Onu gündemimizden çıkarmış mıyız? İşte Allah bize diyor ki ey iman edenler yeniden iman edin diyor.
Muhterem kardeşlerimiz, bakınız, iman ettik diyoruz, faiz alıp veriyoruz. İman ettik diyoruz, sözümüzde durmuyoruz. İman ettik diyoruz, sokakta yatak odası kıyafetleriyle dolaşıyoruz. İman ettik diyoruz, yatsı namazını futbola, maça kurban ediyoruz. İman ettik diyoruz, İzlediğimiz dizilerin, filmlerin reklamları arasına namazı sıkıştırıyoruz. A V M'lerde dolaşırken namazları kaçırıyoruz. İman ettik diyoruz, düğünlerimiz dinden çıkma merasimlerine dönüşüyor. İman ettik diyoruz, sakız çiğnemekten daha kolay bir şekilde müminin onurunu, gururunu rencide ediyor, onun gıybetini yaparak ölü bir kardeşimizin etini çiğnemiş gibi oluyoruz. İman ettik diyoruz, iman ettik diyoruz, Allahu Zülcelal'in rızasını kazanma yerine sosyal medyada beğenilmeyi tercih ediyoruz. İman ettik diyoruz, emri bil maruf, nehy anil münkeri hayatımızdan çıkarmışız. Allah bize diyor ki, kul bi'se ma ye'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Siz iman ettik diyorsunuz, imanınız size kötü şeyleri mi emrediyor? İmanınız size ahlaksızlığı mı emrediyor Allahu Teala diyor. Bu nasıl bir imandır diyor. Allah bunu Kur'an'da söylüyor. Sizin imanınız size kötü şeyleri mi emrediyor diyor. Aziz kardeşlerim, bakın bugün kimse kusura bakmasın. Hiçbirimiz bu ayetlerden müstahni değiliz. Ben burada bu ayetleri size okumam, haşa sümme haşa, ben çok düzgün bir adam olduğumdan dolayı değil. Bu ayet hepimize hitap ediyor. Kul bi'se mâ ye'murukum bihi imanukum. İmanınız size kötü şeyler mi emrediyor diyor. Aziz cemaatimiz, iman elbisenin eskidiği gibi eski. Bakın şimdi sen gidiyorsun bir gömlek giyiyorsun. O gömlek kirleniyor. Sen onu yıkaman lazım. Yıkadın, ütülemen lazım. Uzun bir müddet giyemiyorsun. Neticede çıkarman lazım. Kokuyor. İman da aynen onun gibidir. Elbiseye benzetiyor Peygamberimiz. İmanınız kirlenir, imanınız eskir, imanınız yıpranır. İmanınızı ceddidu imanekum bi kavli la ilahe illallah Muhammedur Resulullah'ın ifadesini, amacını, manasını hatırlayarak, okuyarak, anlayarak, dinleyerek imanınızı tazeleyin diyor Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Aziz kardeşlerim, Bir insan imanının gereği olarak kulluk yapmıyor ise, bir insan imanının gereği olarak kulluk yapmıyor ise, hocam zamanla onun ilahı kim oluyor? Onun nefsi onun ilahı oluyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'de diyor ki اَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Hevayı hevesini, nefsinin arzularını kendine ilah edineni görmedin mi diyor. Hocam bir insanın ilahı kendi nefsi olabilir mi? Olabilirmiş. Bir insan kendinin Rabbi olabilir mi? Olmaması lazım. Ama Allah'la iman hakikatleriyle bağını, irtibatını kopardığın zaman Allah muhafaza etsin, bir insan ne yapabiliyor? Nefsini kendine ilah edinebiliyor. Artık nefsi ona bir kitap veriyor. Nefsi ona bir peygamber tayin ediyor. Nefsi ona bir yol haritası çiziyor. Artık inandığını yaşamıyor, yaşadığını din zannediyor. Yaşadığı gibi efendim inanmaya başlıyor. Muhterem kardeşlerimiz, bakınız şunu hayatımıza gerçekten yerleştirmemiz lazım. Hocam biz müminiz. Hocam biz sıradan değiliz. Bizim gözümüz istediği yere bakamaz. Bizim dilimiz istediği şeyi konuşamaz. Biz istediğimiz mekanlara takılamayız. Bizim gözümüzde sansür vardır. Biz kelime-i şehadetin bize belirlediği kadar özgürüz. Haşa sümme haşa Allah yokmuş gibi yaşıyoruz bazen. Şu anda biraz öz eleştiri yapacağız birbirimize. Allah için bu konuda kimse kusura bakmasın. Hepimiz bu konuda gerçekten mesulüz. Şimdi muhterem kardeşlerimiz, Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Bakınız bizler bugün camide mümin olmak kolaydır. Camide Müslüman olmak kolaydır. Camide sessizce durup eline zikirmatik alıp tesbih alıp zikir çekmek kolaydır. Ama Allah muhafaza eylesin. Bunu çok üzülerek söylüyorum. Sanki biz camiden çıkınca dinden çıkıyoruz ya. Ya sanki biz dinden çıkıyoruz. Biz secdeyi seccadede bırakıyoruz. Biz vaazı kürsüde bırakıyoruz. Biz burada öğrendiklerimizi hayatımıza tatbik etme gibi bir derdimiz olmuyor. Olanlar var, Allah razı olsun. Ama kahir ekseriyet bugün bu durumda.
Bakın biz camiye geldiğimiz zaman sadece vaaz dinlemiyoruz, vazife almaya geliyoruz. Ara ara söylüyorum muhterem kardeşlerimiz, Allah için. Siz Kur'an-ı Kerim'de ey imamlar diye bir ayet hiç duydunuz mu? Ey imamlar, ey din adamları, ey seydalar, ey alimler. Kur'an-ı Kerim'de ey imamlar diye bir ayet yok, ey iman edenler diye ayet var. Allah imama neyi emretmişse cemaate de onu emretmiş. Hepimiz mesulüz bu konuda. Hepimiz din konusunda memuruz kardeşlerim. Dedim ya, camiden çıkıyoruz, sanki dinden çıkıyoruz. Bakın şimdi adam ne yapıyor? Adam gidiyor evini satıyor. Arabasını satıyor, arsasını satıyor. Ne yapıyor? Götürüyor faize yatırıyor. Diyor ki ben bir koyuyorum, dokuz kazanıyorum diyor. Evet, doğrudur. Senin bu paranı faize yatırman külfetsiz olabilir, masrafsız olabilir, dikensiz olabilir. Ama senin önünde iki tane acı akıbet var. Bunu sana hatırlatmak isterim. Birincisi, yemhakullahu riba. Allah ribayı, faizi imha edecek diyor. Aslında sen para kazanmıyorsun. Sen bütün malının, mülkünün, bedeninin, imanının, amelinin altına dinamit yerleştiriyorsun. Allah bunu imha edecek. İkinci büyük bir bela seni bekliyor. Nedir o? فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Sen Allah'a savaş ilan etmişsin Hacı Efendi, Hoca Efendi, Sofi Efendi, Ahmet Efendi. Allah'a harp ilan etmişsin. Bakın bugün İsrail kafirine bakın. Büyük şeytan Amerika'ya bakın. Neden bunların önüne hiçbir devlet çıkmıyor? Çünkü bunların gücünden korkuyor devletler. Koca topu, tüfeği, füzesi, efendime söyleyeyim hackerları olan koca koca devletler bu zalim devletlerin önüne korkma, çıkmaya korkuyorlar. Neden? Çünkü diyor Amerika güçlüdür, İsrail güçlüdür, bizi tarumar ziru zeber eder. Ama sen Amerika'nın ve İsrail'in Rabbine savaş açmışsın, haberin yok.
Amerika'nın Rabbi ile savaşıyorsun sen. Sen diyorsun ki ey Allah'ım ben faiz alarak, paramı faize yatırarak sana harp ilan ettim diyorsun. Ben bunu demiyorum. Bana kızmayın. Kur'an bunu söylüyor. فَاَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Siz terk etmezseniz bu faizli muamelelerinizi Allah'a ve Resulullah'a savaş ilan etmişsiniz, haberiniz olsun diyor. Bakınız kardeşlerim. Dedim ya, camiden çıkıyoruz, dinden çıkmış gibi yapıyoruz kendimizi, Allah muhafaza. Şu sokakların haline bir bakar mısınız? Bakın bugün senin karın, senin kızın, senin anan açık saçık, artık açık saçık diyemiyoruz. Çıplak geziyor insanlar. Hocam çıplak gezdiğin zaman, böyle albenili açık gezdiğin zaman insandaki iffet, haya, edep duygusunu öldürürsün. İnsandan utanmayan Allah'tan utanmaz artık. Allah'tan utanmayan bir nesil meydana getirdi bu kadınlar, bu kızlar. Bu karısını kızını kıskanmayan insanlar. Allah'tan utanmıyor toplum artık. Çünkü insandan utanmayan Allah'tan utanmaz. Bakınız peygamberlerin tamamından bize miras kalan bir şey var. İn lem testahyi fasna' ma şi'te. Haya etmiyorsan dilediğini yap. Yani haya yoksa dilediğini yapabilirsin. Yani haya yoksa sen her şeye müsaitsin demek. Bakın Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselama kadar bütün peygamberlerin ortak imzasıyla bu söz söylenmiştir. Bütün peygamberlerin ortak deklare ettikleri hakikat budur. Hayan yoksa her şey yapabilirsin. Yani sen artık buna müsaitsin demek. Dedim ya, camiden çıkınca dinden çıkmış gibi oluyoruz. Allah muhafaza eylesin. Bakın bugün ticaretimize bir bakalım. Adam öyle yalan söylüyor ki, öyle yemin ediyor ki ticaretinde bir mal satabilmek için, şu bir bardak suyu satabilmek için, bu pet şişeyi satabilmek için adam amelini, imanını ortaya koyuyor. Yemin ediyor, yemin ediyor, yalan söylüyor, yemin ediyor, yalan söylüyor. Sonra ne oluyor? Adamın evi var, kiraya verecek. Yüzde yüz elli zam yapıyor, yüzde iki yüz elli zam yapıyor. Bir asgari ücretlinin maaşı kadar evine zam yapıyor. Bir emeklinin maaşı kadar kiradaki evine zam yapıyor. Peki o yaşlı, o, o icabında o fakir fukara elini Allah'a açtığı zaman seni Allah'a, seni de onu bu hale getirenleri de Allah'a şikayet eder mi etmez mi?
Eder. Peki kardeşlerim, biz böyle yapmakla ne oluruz? Zalim oluruz. Zulüm olan bir evde rahmet olmaz. Hocam piyasa böyle. Senin piyasadan haberin var mı? Sen piyasaya Müslüman olarak bakmak zorundasın. Az önce bakın imanı anlatıyoruz. Ey iman edenler iman edin diyor. Sen piyasaya sıradan bir insan gibi bakamazsın. Müslüman kimliğiyle sen maddeperest değilsin, materyalist değilsin sen. Sen iman gözlüğüyle bakmak zorundasın. Bakın Peygamberimiz buyuruyor ki Vallahu fi avnil abdi ma kana'l abdu fi avni ahihi. Siz kardeşlerinizin yardımcısı olduğunuz müddetçe Allah size yardım edecek. Onların bir sıkıntısını giderdiğinizde Allah mahşerin sıkıntısını size giderecek. Sizin bir Müslümanın ihtiyacını gidermeniz için adım atmanız. Resulullah'ımız buyuruyor ki benim şu mescidimde bir ay boyunca i'tikafta durmaktan, yani Mescid-i Nebevi'de bakın orada bir vakit namaz başka mescitlerden bin vakit namazdan evla olmasına rağmen, oradaki itikaf bütün mescitlerin itikafından üstün olmasına rağmen bir Müslümanın ihtiyacını gidermek için adım atmanız benim şu mescidimde bir ay durmadan ibadet etmenizden Allah'a daha sevimlidir diyor. Bugün merhamet günüdür. Bugün birbirimize merhamet edersek Allah bu umumi belayı üzerimizden kaldırır. Ama millet birbirini kazıklamanın, kandırmanın derdinde. Piyasa böyle. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Kur'an-ı Azimuşşan'a bakın. Allah bir kuştan bahsediyor. Allah bir kuş üzerinden bizim bakış açımızı bizlere öğretiyor. Süleyman Aleyhisselam hayvanlarla konuşan bir peygamberdi. Süleyman Aleyhisselam müthiş bir peygamber. Hayvanları içtimaya alıyor. Bakıyor ki Hüdhüd adında bir kuş içtimada hazır değil. Nerede diyor Hüdhüd? Diyorlar bilmiyoruz. Sonra neyse Hüdhüd geliyor. Sen diyor neredeydin diyor. Bir söyle bakalım diyor. Hüdhüd diyor ki bakın bir kuş bunu diyor. وَجَدْتُهَا وَقَوْمَهَا يَسْجُدُونَ لِلشَّمْسِ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّب۪يلِ diyor. Allah Allah. Diyor ki ben bir kavim gördüm, ben uçuyordum diyor. Bir topluluğa denk geldim. Onlar Allah'ı bırakmış güneşe tapıyorlardı diyor. وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ. Şeytan onların amellerini onlara süslü göstermişti diyor. Bunun için Allah'a ulaşamıyorlardı diyor. Bakın bir kuşun basiretiyle bakacaksın. Sen sadece imara bakmayacaksın, imana bakacaksın. Piyasaya baktığın zaman Müslüman gözlüğünü takarak bakacaksın. Kur'an gözlüğünü takarak bakacaksın piyasaya.
Kardeşlerim, bizim için maddeden önce mana gelir. Bizim için mana önemlidir. Bizim için ahiret önemlidir. Aziz kardeşlerim, şimdi bakın bir, in, bir günah, bir yasak insanı zalim yapabilir mi kardeşlerim? Bir yasak insanı zalim yapabilir mi? Bakın Kur'an-ı Azimuşşan'a bakın. Kur'an'da Allah'ımız buyuruyor ki Hazreti Adem'e ve Hazreti Havva'ya Allah diyor ki وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ diyor. Şu ağaca yaklaşmayın diyor. Zalimlerden olursunuz diyor. Bir yasağı çiğnemek seni zalim yapar. Peki bu kadar işlediğimiz yasaklar bizi ne yapmaz kardeşlerim? Onun için şunu bir hayatımızın merkezine koyalım. Hocam sen müminsin. Mümin gibi hayata bakmak zorundasın. Mümin gözlüğünü takmak zorundasın. Fırsatçı olamazsın. Müminleri kandıramazsın. Müşterinin cinsiyetine göre senin satışın değişemez. Müşterinin yaşına göre değişemez. Sen de ben de bir tekme atayım diyemezsin. Allah için birbirimize merhamet edersek Mevla bize merhamet edecek. Bakın kardeşlerim, siz bir memlekette yaşıyorsunuz. Başka bir memlekette yaşamaya niyet ettiniz. Ne yaparsınız? Önce gideceğiniz memleketten bir ev alırsınız. Sonra size lazım olan eşyayı hazırlarsınız. Sonra sizi oradan oraya intikal ettirecek bir arabaya ihtiyacınız vardır. Sonra oraya taşınırsınız, oraya göç edersiniz. Bu fani dünya için yaptığınız hazırlıklardır. Şüphesiz ki bizler ahirete kesin olarak gideceğiz kardeşlerim. Biz bu dünyaya ahiret için lazım olan şeyleri temin etmek için geldik. Ama çok üzülerek söylüyorum ki bu kalbimizin kenarından bile geçmiyor. Allah bizi uyandırsın. Allah bizi bize bırakmasın. Bakınız kardeşlerim, bizler Kur'an'a uyarsak, Kur'an'a uyarsak bizim önümüzde mahşerde cennet var, Allah'ın cemali var, köşkler var, nimetler var. Eğer biz şeytana uyarsak bizim önümüzde cehennem var, azap var, işkence var. Tercihimizi ona göre yapacağız. Son olarak bununla bitireceğim muhterem cemaatimiz. Hem duaya hem tevbeye vesile olması adına şunu arz edip bitireceğim. Kur'an-ı Kerim'de bir peygamberden bahsediyor Allah'ımız. Kim bu peygamber? Hepimizin yakından tanıdığı İbrahim aleyhisselam. Müthiş bir peygamber, yüce bir peygamber. Allahu Zülcelal'in iki numaralı kuludur.
Yaptığı duaya bakın Kur'an'da. وَلَا تُخْزِنِي يَوْمَ يُبْعَثُونَ يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ. Allah'ım malın, evladın fayda vermeyeceği o kıyamet gününde beni rezil etme, beni mahcup etme diyor. Allah Allah. Mal fayda vermeyecek, evlat fayda vermeyecek, iltifat, makamın, mevkin, koltuğun, etiketin fayda vermeyecek. Senin kulluğun geçerli olacak, amelin geçerli olacak orada. Geldin oraya. Bunu Hazreti İbrahim yapıyor. Bakın kim Hazreti İbrahim? Putları yıkan İbrahim, ateşe atılan İbrahim, babası tarafından evinden kovulan İbrahim, yıllarca çocuk hasreti çeken İbrahim, Kabe'yi yapan İbrahim, çocuğunu kesmekle imtihan edilen İbrahim, bütün imtihanları kazanan İbrahim, ulul azim bir peygamber İbrahim, muhtaç olduğu duaya bak. Allah'ım malın, evladın, makamın ahirette fayda vermeyeceği o günde Allah'ım, Allah'ım beni rezil etme diyor. Biz nasıl dua etmemiz lazım? Biz nasıl yalvarmamız lazım? Biz nasıl gözyaşı dökmemiz lazım kardeşlerim? Allahu Teala ahirette pişman olacak bütün amelleri burada bize yaptırmasın inşallah. Ben şununla İmam Gazali'nin sözüyle bitireceğim. İmam Gazali'ye diyorlar ki dünya nedir? İmam Gazali'ye diyorlar dünya nedir? İmam Gazali diyor ki kabirde sana faydası olmayan her şey dünyadır. El Fatiha ve Salavat.